Tarla kontrollerimize Karacabey'in Karakoca köyünde devam ediyoruz. Engin abinin tarlasındayız. Mihalka tarlasındayız. Engin abi hoş geldin.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz Tamer Bey.
Hoş bulduk Engin abi.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Ne olsun abi?
<laughs> Sezon işte dolaşıyoruz. Mihalka buğdayını ektin bu sene. Tarlandayız şu an. Mihalka buğdayı hakkında görüşlerini alabilir miyiz? Kardeşlenmesi, efendim boyu, hastalıklara karşı dayanımı, görüntüsü, genel bir bilgi verir misin? Ne zaman tanıştın Mihelka'yla bizimle?
Olur, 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 olur Tamer abi, olur, olur bakalım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrar Mihalka buğdayı güzel bir çeşit. 2 yıl önce tanıştım Mihalka buğdayıyla. Hatta senin ısrarla tavsiyen üzerine tanıştım. Bunu geçen yıl bir 4 ton, 5 ton kadar aldık. Bunun 2 tonunu kendim ektim. Diğer 3 tonunu diğer arkadaşlara köyden numune amaçlı 300 kilo ona, 500 kilo buna olmak üzere verdim.
Arkadaşlar tavsiye etti.
Geçen yıl eken arkadaşlar, ben de dahil olmak üzere herkes memnun.
Veriminden memnun.
Veriminden memnun, kışa dayanıklı, güzel buğday.
Erkenciliği var mı buğdayın?
Tam orta buğday.
Evet.
Orta buğday güzel, gelişimi güzel, boyu güzel, hastalıklara karşı dayanıklı bir buğday. Sulak yerlere geliyor. Her türlü koşullarda, bizim buralara uygun koşullarda güzel buğday, güzel bir çeşit yani.
Kılçıklı buğdayı tercih etmenizdeki sebep ne bölgede genel olarak?
Genelde kılçıklı buğday verim daha güzel oluyor.
Verim, domuz riski vesaire.
Verim güzel oluyor. Evet, domuz riski, son zamanlarda domuz çoğaldı arazimizde, bölgede. O yüzden kılçıklı buğday olması güzel. Mihalka buğday baktığımızda sap yüksekliği, boyu 1.10, 1.20'leri falan buluyor. Güzel bir çeşit.
Sen aynı zamanda biçercilik de yapıyorsun.
Biz biçerciyiz. Bunun biçimini de yapıyoruz.
Samanda de.
Bölgede hem kendi tarlalarımızı hem vatandaşımıza burada 3-5 köyde çalışıyoruz. Herkesin yerini, buğdayını. Çok çeşit buğday biçiyoruz biz.
Evet.
10-15 çeşit buğday biçiyoruz. Daha önce ektiğimiz çeşitler de vardı. Ama bu Mihalka inan ki son 3-5 yılın çeşitlerin içinde en iyi bir çeşit.
Verim olarak.
Evet, geçen yıl aşağı yukarı ben bunda 1,5-2 ton ektim dedim ya.
Evet. Verim ortalaman neydi abi?
Bunun ortalaması 700-720'yi falan buldu.
Yani bu Karacabey için, Karakoca köyü.
Bizim burada ortalama Karakoca köyü burası. Karakoca köyünde ya da bu 3-5 köyde ortalama verim bizde 600-650'dir.
Yani çok iyi o zaman.
Ortalamanın bir tık üzerinde, yani epey bir üzerinde.
Evet.
Bugün de baktığımız zaman böyle başakları bir sayıyoruz, aşağı yukarı değil de net 70-75 tane tane var.
Evet.
Bu da ne demektir yani kaba taslak?
Bu
700 kilo, 750 kilo civarlarında.
Evet.
Yani böyle bir yılda hastalıkların, hava şartlarının zor olduğu bir yılda bu cins buğday bu şekilde olduğu zaman çok güzel.
Evet.
Çok güzel yani gerçekten. Yani bu benim elimde 3 tane başak var. Bunlar seçme değil. Siz arkadaşım tarlayı da tamamen çekebilirsiniz yani. Bu tarla tamamı 30 dönüm.
Kaç dönüm? 30'lu.
30-35 dönüm.
Toplamda kaç dönüm MYK ektin abi? Yani bu sene.
Ben bu yıl 350 dönüm falan ektim.
Evet, maşallah.
Toplam 400-450 dönüm buğday ekiyorum. 350 dönümü bunun Mihalka.
MYK.
Hepsini sıfır sertifikalı tohum aldım.
Evet.
Diğer arkadaşlara da toplam burada benim tavsiyem üzerine arkadaşların da memnuniyetinden, geçen yılın memnuniyetinden, evet oradan orayı yani milletten kulaktan kulağa duyma, aşağı yukarı bu tohumdan 40 ton kadar satıldı burada.
Yukin getirdiği bir memnuniyetle. Evet. Köyde.
35-40 ton satıldı.
Köyde. Evet.
Sadece bizim köyümüzde değil, komşu köylerde de. Burada gerek Subaşı köyü, Çamlıca köyü, Yeni Karaağaç köyü, buralarda hep arkadaşlarımıza verdik bunlardan yani.
Evet.
3'er 100 kilo, 5'er 100 kilo.
Taşpınar Köyü.
Evet, Taşpınar köyü.
Evet.
Yani çeşit güzel. Güzel yani. İnşallah verim de güzel olacak, bereket de güzel olacak, sap saman da güzel olacak.
İnşallah.
İnşallah güzel olacak yani.
Bunu değerlendirirken uncu olsun, borsa olsun, diğer tüccarlar olsun nasıl? Yani bunu bakış açısı nasıl? Kalite değerleri.
Geçen yılkı güzeldi.
Evet.
Glutenleri güzeldi, süne yoktu.
Evet.
Değerleri güzeldi yani. Un fabrikaları bunları test yaptığı zaman diğer cinslerle karşılaştırdığı zaman bunlar her zaman bir tık kalite.
Kalite.
Bir tık önde yani.
Evet.
Kalite olarak bir tık önde.
Bu yıl abi zor bir yıl. Çok yağış olduğu için
Evet, gerçekten çok zor bir yıl.
bakıyorum yani tarlan yatma da yok. Çok güzel bir homojen tarla.
Yok. Yok. Evet.
Erkenciliğinden ve hastalıklara dayanımından biraz bahseder misin abi? Nasıl? Yani bölgedeki diğer çeşitlere baktığın zaman erkenciliği, kardeşlenmesi, hastalıklara dayanımı karşılaştırdığın zaman.
Diğer kardeşlenmesi çok güzel. Biz buna aşağı yukarı 23-24 kilo attık dönümüne.
Evet. Evet.
Ekerken tohum, sertifikalı tohum. Mimzerle ekim yaptık. Kardeşlemesi çok güzel.
Evet.
Diğer cinslerle karşılaştırdığımız zaman diğer çeşitlerle erkenci, güzel.
Erkenciliği falan nasıl? Evet.
Kardeşleme dönemi çok güzel. Yani güzel bir çeşit.
Evet. Tavsiye edersin.
Tavsiye ederim. Yani ederim değil.
<laughs>
Ben de yani bu tohum böyle piyasadan kaybolmadıkça her yıl 3-5 sene bu tohumu ekeriz.
Teşekkür ederiz abi.
Evet, bu tohumu ekeriz yani.
Emeğine sağlık. Allah tane bereketi versin.
İnşallah, inşallah.
İnşallah daha da güzel çeşitlerle, daha da iyi verimlerle size...
Bölgemize uygun bir çeşit.
Önemli olan o zaten.
Evet.
Önemli olan o. Teşekkür ederiz Engin abi.
Ben teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah
Sizinle de tanıştığım için çok memnun oldum. Siz bu cinsi bana ısrar ettiniz yani.
ne demek? Evet.
Al Engin, al ek bunu, al ek. Ben de iyi ki aldım, iyi ki ektim diyorum yani. Güzel bir çeşit.
Teşekkür ederiz abi. Emeğine sağlık.
Tamam, ben de teşekkür ederim.
Allah tane bereketi verim versin inşallah.
İnşallah kazasız belasız hayırlısıyla güzel bir harman geçiririz. Güzel bir bereket olur.
İnşallah bereketli sezonlar dileriz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.